Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen hafta en son Jean-Paul Sartre'dan bahsetmiştik ve varoluşçuluğu size ne yapmıştık arkadaşlar? Yavaş yavaş anlatmıştık, varoluşçuluktan bahsettik. Şimdi üçüncü başlığımız evrensel bir ahlak yasası olanaklı mı? Evrensel ahlak yasasının mümkün olup olmadığını tartışmaya başlayacağız. Şimdi evrensel bir ahlak yasasının olup olmaması derken şunu kastediyoruz. Herkes için geçerli olabilecek bir ahlak yasası mümkün mü değil mi? Yani herkesi kapsayacak, bütün kültürleri kapsayacak, bütün insanları kapsayacak bir evrensel ahlak yasasından söz edebilir miyiz? Elbette ki filozoflar bu konuda da çeşitli görüşlere ayrılacaklar. Evrensel ahlak yasasının olanaksız olduğunu söyleyen karşımızda bir hedonizm var. Diğer adıyla hazcılık. Epikür'ün hedonizmi oluyor bu çoğunlukla. Yani herkesin hazzı birbirinden farklıysa o halde evrensele ulaşmak da mümkün değildi. Egoizm var, bencillik. Egoizme göre de evrensel ahlak yasası mümkün değildir. Bununla birlikte anarşizm var, anarşist bakış açısı var. Daha çok hukuk kurallarının olmaması gerektiğini savunan bir bakış açısı. Bunlara göre de evrensel bir ahlak yasası mümkün değildir. Ve bazı filozoflardan Friedrich Nietzsche ve Jean-Paul Sartre da, varoluşçu Sartre da evrensel ahlak yasasının mümkün olmadığını söylüyor bize. Evrensel ahlak yasası subjektif yani öznel özelliklere dayandıran da entüisyonizm yani sezgicilik ve utilitarizm. Utilitarizm de faydacılık, fayda ahlakından bahsedecek bizim için. Şimdi evrensel ahlak yasasını objektif yani nesnel özelliklere dayandıran filozoflar, yani evrensel ahlak yasasının tam anlamıyla mümkün olduğunu söyleyen filozoflarımız da var bizim. Birincisi Sokrates, daha sonra Platon, Aristoteles, Farabi, Spinoza ve Immanuel Kant gibi filozoflar daha çok evrensel ahlak yasasının mümkün olduğunu ve bunun nesnel özelliklere dayandığını savunan filozoflardır. Kant'ın bir sözü var. İki şey var ki ruhumu hep yeni, hep artan bir hayranlık ve müthiş bir saygıyla dolduruyor. Üzerimdeki yıldızlı gökyüzü ve vicdanımdaki ahlak yasası.
Evet, Kant'ın ahlak anlayışından da zaten yeterince bahsetmiştik. Kant'a göre evrensel ahlak yasasına ulaşmak mümkündür. Nasıl ulaşacağız? Kant'ın bazı maksimleri vardı. İşte bu maksimlere göre kendi ahlak yasamızı koyduğumuzda bile aslında evrenseli hedeflemiş olduğumuz için herkes için geçerli olabilecek ahlak yasasına bizler ulaşmış oluyoruz Kant'a göre. Bir diğer başlığımız mutluluk ve iyilik ilişkisi. Mutluluk ve iyilik ilişkisi. Yani mutluluk kavramıyla iyilik kavramı birbirine aslında o kadar da uzak kavram değiller. Demek ki iyilikle mutluluk arasında bir bağlantımız da olabilir. Ahlaki eylemlerimizin amacı bazen elde edemeyeceğimiz yarar yani fayda, bazen ise haz yani mutluluk olabiliyor. Bu tür eylemler Kant'ın dediği gibi salt iyiyi amaçlamadığı için iyi olarak görülmez. Çünkü bizim bazı eylemlerimizin amacında faydamız varsa ya da benim haz almam varsa ya da mutluluğum varsa o halde iyiyi amaçlamadığı için bu ahlaki bir davranış değildir kesinlikle Kant'a göre. Örnek verelim, bir insana yardımda bulunurken kendi faydamızı düşünüyorsak ya da ona yardım ettiğin için bir haz duygusu hissediyorsan bu Kant için salt iyiyi amaçlamaz. Böylelikle de Kant'a göre ahlaki bir davranış olamaz. Ahlaki eylem sadece iyiyi amaçlayacak ve iyiyi yerine getiren eylemlerdir. Bunu akılcı bir şekilde ortaya koymamız gerekiyordu Kant'a göre de. Eylemin sonucunda istenmeyen bir durum ortaya çıkmış olsa bile, yani birini kurtarmaya çalışırken, bir insana yardım etmeye çalışırken ona daha kötü olarak kötülükte bile bulunmuş olsak bile nedir? Asıl önemli olan bizim oradaki niyetimizdir. Yani istenmeyen bir durum ortaya çıkmış olsa bile eylemin sonucu belirlemiyor. Daha çok eylemin gerisinde yatan niyetler belirlemiş oluyor. Felsefe tarihinde insan eylemlerini yarara dayandıran görüş utilitarizmdir. Utilitarizm olabildiğince çok insanın olabildiğince çok yararını hedefleyen bir felsefe sistemi. Yani ne kadar çok kişinin işine yarayan bir davranışta bulunuyorsan bu davranış senin için ahlakidir. Yani daha çok çoğunluğu hedef alır. Olabildiğince çok insanın yararına bir davranışta bulunuyorsam ben, o zaman bu nedir? Tamamıyla ahlaki bir davranıştır. Hatta herkesi baz alabiliyorsan o daha iyidir utilitarizme göre. Ama bunun mümkün olmadığını bildikleri için ne kadar çok insanın yararını, faydasını gözetleyerek ahlaki eylemde bulunuyorsak o denli nedir? Ahlaki eylemde bulunmuş oluyoruz. Bentham'a göre Yasaların temel amacı olabildiğince çok insanın olabildiğince çok mutluluğunu hedef almasıdır. Aslında bizim yasalarımızın amacının da bunun olduğunu söylüyor Bentham. Haz kavramı bireysel bir deyimken Bentham yarar kavramını toplumsal bir temele oturtmaya çalışır. Yani haz kişiseldir ama yarar toplumun yararı olabilir, toplumun faydası olabilir diyerek karşımıza çıkıyor. Diğer bir başlığımız ahlak felsefesinde özgürlük, sorumluluk ve kurallar. Birbiriyle ne kadar da bağlantılı kavramlar aslında. Özgürlüğüm, sorumluluğum ve kurallar çok birbiriyle iç içe geçmiş bir kavramlar bütün aslında. İnsan eylemlerini seçmekte özgürdür. Elbette bu özgürlük mutlak bir özgürlük değildir. Yani biz her istediğimizi yerine getiremiyoruz. Burası kesin. Akılcı bir insan şunu söyleyecektir. Özgür müyüz? Mutlak özgür değilim. Belli özgürlüklerim olabilir ama mutlak özgür değilim. Mutlak özgürden kasıt her istediğini yerine getirebilme davranışıdır. Özgürlük daima sorumlulukla birlikte ele alınacak bir kavram. Özgür insan aynı zamanda sorumlu bir insanda. Bakın özgürlüğün sorumlulukla, dolayısıyla kurallarla da alakası bulunuyor. Sorumlu insan ise toplumsal norm yani yasa, değer ve ilkelere bağlılık göstermesi gerekiyor. Şimdi değerli arkadaşlar böylelikle ne yapmış oluyoruz? Biz ahlak felsefesini bitirmiş oluyoruz ve birlikte artık yavaş yavaş din felsefesi ve onun problemlerine ne yapacağız? Başlayacağız. Peki din ne demek? Din felsefesi ne demek? Elbette ki dünyanın birçok yerinde belli dinler vardır. O halde dinin felsefesi vardır. Çünkü eğer insan bir şey ortaya çıkarmışsa ya da insana dair bir şey varsa onun hemen felsefesi ortaya çıkar. Mesela bilim vardır, felsefesi vardır. Varlık vardır, felsefesi vardır. Çok geniş kavramlardır bunlar. Bilgi vardır, felsefesi vardır. Zaman vardır, felsefesi vardır. Tarih vardır, felsefesi vardır. Din olur da felsefesi olmaz mı? Elbette ki olur. Din felsefesi, dini konu edinen felsefe dalıdır. Dinin temel kavramları ve inancın felsefi boyutlarını akılla temellendirmeye çalışır. Yani dini bakış açısıyla felsefi bakış açısının birbirinden ayrı olmuş olduğunu görüyoruz. Yani din daha çok inançsal bir kısımdır. İnsanın vicdani yönüne değinirken felsefe daha çok her şeyi akılla temellendirmeye çalışan bir alan. Din felsefesi dinden farklı olarak inanmayı destekleme veya reddetme amacı taşımaz. Kesinlikle böyle bir amacımız yoktur. Din felsefesi yaparken dinden farklı olarak şu dine inanalım, bu din doğru olandır ya da şu dini reddedelim gibi bir amacımız kesinlikle yoktur. Olanı olduğu gibi ele almak, akılsal düzlemde tartışmaktır amacımız.
Din felsefesi yaparken. Yani hiçbir şeyi meşrulaştırmak gibi bir amacımız yoktur din felsefesi yaparken. İnanmayı rasyonel bir temel üzerinden incelemeye çalışıyoruz. Daha çok inançsal kısma değinmekten ziyade akılcı bir şekilde dine yaklaşmayı hedefliyoruz. Çünkü felsefede rasyonelite daha çok ön plandadır. İnanç bir fikir, aksiyom veya kesin bir bilgiye olan koşulsuz bir bağlılıktır aslında. Evet, bir fikir, bir aksiyom veya kesin bir bilgiye olan koşulsuz bir bağlılıktır inançlarımız bizim. Felsefe ise şüphe ve merakla başlar ve tamamıyla akılsal bir yönü vardır felsefenin. Artık bunu da bizler ne yapıyoruz biliyoruz felsefenin akılcı yönünü. İnancın ise daha çok bir bilgiye, var olan bir aksiyoma, bir fikre koşulsuz olan bağlılığından bahsedebiliyoruz. Evet, din felsefesine de şöyle bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Haftaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.